Merhaba arkadaşlar. Şimdi bu videomuzda da oyuna textlerini ekleyeceğiz. İşte skor, zaman, puan, bunları ekleyeceğiz. Önce şöyle yapalım. Bir canvas ekleyelim. Bu canvas'ın içerisine de text koyalım. Şu scale değerini 3 3 deyip şunu da 25 yapsak. Tamam. Bu ne? Bu zaman olsun mesela. Zaman nerede yer alacak? Şurada bir yerde dursun. Köşede dursun. Rengini de beyaz yapalım. <clears throat> Text'ini silebiliriz. Kopyala yapıştır diyelim. Bir de image ekleyelim. Bunun sprite'ını da şurada bir tane görmüştüm. Şuraya koyalım. Bu skor olacak. Şu da altın. <clears throat> Tamam. Şunun text'ini de silelim mi buradan? Şimdi kodlama kısmına gelelim. 3 tane text ekledik zaten. Hemen şuraya public text zaman, public text altın, public text skor. Sonra ne lazım? Public integer Gold diyelim. Çünkü altın her topladığında artı 10 artı 10 eklenecek. Private float bu da zaman olacak da yukarıya zamanı yazdık. Bunda time diyelim. Private bool zaman durdu. Şimdi zamanı durduracağız. Eğer Murro gelip direğe çarparsa orada zaman duracak. Hesaplama yapacak. Bize bu lazım. Başlangıçta zamanımız da 100 olacak. Eğer diyorum bu ünlemi yazmazsam zaman durdu çalışıyorsa demek. Ünlemi yazarsam zaman durdu fonksiyonu çalışmıyorsa, zaman durmamışsa anlamı taşır bu. Zaman eksi eşittir time nokta delta time. Text'te ne demiştik? Bunun zaman mı? Zaman nokta text eşittir. Şöyle yapalım. Buraya herhangi bir şey yazmayacağız. Buraya yazdığımız yazı ekranda görünür. Biz bir şey yazmayacağız zaman kısmına. Yazmayalım. Ya da siz isterseniz yazın. Artı zaman nokta to string. Bunu bana göster. Burayı time yapacağız ya. Karıştırdık ikisini şey yapınca. Time eksi time. Hah, time düşecek birer birer. Şimdi zamanı text olarak aldık. Karıştırdım. If time sıfırdan küçükse time eşittir 0. Hedefe varmadan eğer zaman bittiyse şurayı alıp Burayı kopyalıyoruz. Çünkü ölme olayı aynı şekilde burada da yapılacak. Yapıştır diyorum. <clears throat> Game Music Stop, ölüm araya play. Burada fazladan ne yapacağız? Zaman durduyu true'ya geçireceğiz. Bir de Murro oyun sonuna kadar gelip, şimdi oyunun sonuna kadar gelecek. Buradan direğe atlayacak. Orada zamanı durduracak. Yani direk nerede? Şurada. Zaman durdu eşittir true. Burada zaman duracak. Sonra bakalım neyi değiştireceğiz başka? Puan. Puana geliyoruz. Gold artı eşittir 10. Sonra diyorum ki altın nokta text eşittir. Bu şekilde yapıyorum. Yine orada bir şey görünmeyecek ekranda. Artı gold. Puanın hesaplamasını kaleye geldiğinde yapacak. Mario kaleye girecek. Puanın hesaplaması orada yapılacak. Nasıl yapılacak? Hemen onu da burada belirteceğiz. Integer score ama bu yukarıdaki score line olacak. Score diyelim. 2R yapalım. Hata verebilir çünkü. Integer score eşittir gold çarpı integer time score nokta text. Text'e score mu yazdık? Evet. Score nokta text eşittir artı score. Burada yeniden bir integer aldık biz. Bu skordan farklı olarak. Bunun adını bununla aynı olmasını çift R koydum. Diyorum ki bu neye eşit? Bu adamın topladığı toplam altın çarpı geriye kalan zaman. Şurayı time yapacağız.
Şuraya şunu yazalım bakalım. Deneyelim bir daha. Ondalık sayı göstermemesini istiyorum ben. Evet. Devam edelim. Bakın gold. Orada yükseliyor. 20 oldu. Hop. İşte zaman durdu. Şu an altına çarptı 5760. Bu bizim skorumuz. Tamamdır arkadaşlar. Oyun bu şekilde bitti sayılır. Zaten yani başka level eklemek isteyen aynı kodlarla aynı şekilde ikinci level'ı ekler. Çok zor bir şey yok artık. Zaten bu oyunu yeni level'ı açması için falan bu kaleye örnek veriyorum level 2'yi falan yapmak istediniz. Invoke edersiniz. İşte sahne yükle. Sahne yükle burada çalışsın. Ne zaman çalışsın? 3 saniye sonra çalışsın. Bu şekilde dersiniz 3 saniye sonra sahne yükle metodu çalışır. Fonksiyon çalışır. Sahne yükle de buraya tanımlarsınız. 3 saniye sonra da diğer sahneye geçer. Oyun bittiğinde mesela. Bu şekilde diğer level'lara ekleyebilirsiniz. Bu oyun için şu anda anlatacaklarım bu kadar. Artık 3 boyutlu farklı oyunlara geçmek istiyorum biraz da. Yine takipte kalın. Kendinize iyi bakın.